Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar az önce olay yaşandı. Kapıyı açamadık. Birisi kilitlemiş.
Arkadaşlar bu ses Ayaz'dan geliyor. Ayaz Hanım yapıyor.
Evet.
Hanım diyorum ben ona.
Arkadaşlar az önce birisi kapıyı kilitledi.
Şimdi açık bıraktık. Aa, birinin gölgesi geliyor. Bir dakika durduralım videoyu. Cadı gibi şapkası vardı. Açık bıraktım o yüzden.
Arkadaşlar bir ses geldi.
Hadi sen. Arkadaşlar.
Ama biraz acı geldi bana.
Acı mı geldi sana biraz?
Evet, biraz acı geldi. Ama o
Evet olsun. Ben yarım saatte bir şey yemeye çalışıyorum. Eda bana yedirtmiyor hiçbir şey. Akşam video gelsin mi? Diyecek. Ada, ay Ada diyorum. Eda. Eda. Bu kız nerede ya?
Arkadaşlar az önce birisinin gölgesini gördüm. Ses çıkardı.
Ah. Abim de o. Abim de. Gördüm ben.
Sesler nereden geliyor? Arkadaşlar
İçeriden. Balkondan bak istersen.
ay birisinin ayağını gördüm. Orada.
Eda saçmalama.
Sen ama saçmalıyorsun, cadı gibi bir şapkası varmış.
Bir şapka gördüm ama.
Hayır arkadaşlar. Ay.
Al tut kamerayı.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Şu an annem orada da.
Ses geldi, cidden ses geldi. Ne sen yapmışsın? Ya Eda gibi ya.
He.
Eda yapma. Ödümü kopartıyorsun.
Ay,
Ah!
şimdi ablamın.
Eda.
Seni.
Eda.
Aa, abla bir ses geldi.
Sen vurdun.
Şaka.
Eda.
Ya bu sefer bir yerden ses geliyor.
Aç şunu.
Niye açayım?
Lollipop. Bak sen yürüme, aç. <laughs> Eda. Eda küserim.
Tamam dur bakacağım.
Verirsen abime veririm, sana niye vereyim?
Tamam. Ya bana ver.
Ne?
Elma.
Ada Ayaz verdi mi bana onu?
Elmalı ama ben çok seviyorum. Ver.
Ayaz verdi ama.
Ya bana ver ama bak günahtır küçüklere.
Bir dakika, bir dakika. Olmaz. Bir dakika, bir dakika. Olmaz. Arkadaşlar bay bay, ben bu kıza mı uğraştım? Zaten konuştu bitinecek, bay bay.
Hadi arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Abone ol, like ve abone olmayı unutmayın.
Kapatacağız biz azıcık.
Görüşürüz.